Evrak işleri ve uzun süren süreçlerden sıkıldıysanız size iyi bir haberimiz var. Çelikel, parça siparişlerinden arıza kayıtlarına kadar yapabileceğiniz birçok işlem için MASTER'S GATE'i geliştirdi. Programın arayüzü oldukça basit. Öncelikle yedi ayrı bölümden oluşan ana sayfa ekranını göreceksiniz. Bunlardan ilki yedek parça siparişleriyle başlayalım. Sekmeye girdiğinizde sizleri Çelikel'in ürünleri karşılıyor. Yedek parçasına ihtiyaç duyduğunuz makinenin üzerine tıkladıktan ve model yılını seçtikten sonra parça gruplarına ulaşacaksınız. Parça gruplarında ihtiyacınız olan grubu bulun ve üzerine tıklayın. Yönlendirildiğiniz sayfada gruba ait bir şema ve de parçaya dair bütün bilgileri gösteren tabloyu göreceksiniz. Almak istediğiniz parçayı şemanın üzerinde seçin. Parçaya tıkladıktan sonra açılan sekmede parçanın üç boyutlu görüntüsünü, fiyatını görebilir, aynı zamanda seçmek istediğiniz parça miktarını belirleyebilirsiniz. En alt kısımda ise sepete ekle butonuyla seçtiğiniz parçayı sepetinize gönderin ya da satın al butonuyla siparişi tamamlama aşamasına geçin. Adresinizi, ödeme yönteminizi, teslimat yönteminizi belirledikten, satış sözleşmesini de onayladıktan sonra alışverişi tamamla butonuna basarak siparişinizi tamamlayın. İkinci bölümde yeni arıza kaydı oluştur sekmesine göz atıyoruz. Sekmeye tıkladıktan sonra sizi bir form karşılıyor. Formu eksiksiz bir şekilde tamamlamanız oldukça önemli. Formun hemen altında bulunan Teknik servis kaydını bana ata butonu, Çelikel servis birimine ulaşamadığınız ya da ulaşamayacağınız acil durumlarda arızaya direkt olarak müdahale edebilmek için konulmuştur. En aşağıda fotoğraflar kısmında bulunan artı butonuna tıklayarak arızaya ilişkin fotoğrafları ekleyin.
Artık arıza kaydınızı tamamladınız. Gönder butonuna tıklayın. Butona tıkladığınızda bilgiler hizmet alan kişiye S M S yoluyla aktarılacak. Daha sonra arıza kaydı Çelikel Servis Birimi tarafından bir servise atandığında yine hizmet alan kişiye servisin belirlendiği ve yola çıktığını bildiren bir otomatik mesaj gidecektir. Ana sayfadaki üçüncü kısımda bana atanan arıza kayıtları var. Az önce oluşturduğumuz ya da Çelikel Servis Biriminin size atadığı arıza kayıtlarını burada görüntüleyebilirsiniz. Size atanan arızaya tıkladıktan sonra en üst bölümde Başlat, Duraklat ve Bitir butonları bulunuyor. Başlat butonuna tıklayarak süreci başlatabilirsiniz. Duraklat butonu ise fabrikadan parça beklemeniz gibi durumlarda kullanacağınız butondur. Tıkladıktan sonra işlemin hangi durumda olduğunu seçin. İşlemin açıklamasını, tespit edilen arızayı ayrılan alana yazın. Gidilen yolu kilometre cinsinden yazın. Tespit edildiyse arıza sebebi tespit edildi butonuna tıklayın. Altta bulunan fotoğraflar bölümüne de işlemin hangi aşamasında olduğunuza dair fotoğrafları artı butonuna basarak ekleyin. Son olarak arıza tamir edildiyse ve işlem sorunsuz şekilde tamamlandıysa bitir butonuna basın. Karşınıza çıkan formda işlem tespit açıklamasını yazın. Gidilen kilometreyi girin. Arıza sebebi ve arıza türünü seçin. İşlemin kaç dakika olduğunu belirleyin. Makinenin seri numarasını, model yılını ve kullanılan yedek parçaları seçin. Eğer arıza garanti kapsamına giriyorsa altta bulunan butonu aktif hale getirin. İşlemin bittiğine dair fotoğrafları da ekledikten sonra işleminizi bitirin. Bitir butonuna tıkladığınızda hizmet alan kişiye giden S M S'te bulunan altı haneli kodu girerek işleminizi tamamlayın. Ana sayfada bulunan dördüncü kısımda ise siparişlerin bölümü var. Burada daha önce verdiğiniz siparişleri görüntüleyebilir, siparişi takip edebilirsiniz. Ödeme yap sekmesinden ödemelerinizi yapabilirsiniz. Hesap ekstresi bölümünde ekstrelerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ve son olarak ana sayfanın en alt kısmında bulunan dokümanlar bölümünde uygunluk belgeleri, vergi levhaları, kullanım kılavuzları gibi ihtiyacınız olan dokümanlara ulaşabilir ve indirebilirsiniz. Yenilik ve inovasyonun adı Çelikel, çözüm ve hız için MASTER'S Gate'i geliştirdi.